54 16 54 118 cevabı cevap verin. 416 Dursun Çavuş kart. Ben şu an bekliyorlar bak orada trafik. Merkez 48 18 bekçimiz hastaneye intikal ettim. Hastane.
Korktuk ve çok şiddetliydi sanki. Hala kalbim çarpıyor şu anda. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ayaklarım da titriyor.
Evde mi yakalandınız deprem?
Evet evde yakalandık.
Evinizde şu an bir hasar meydana geldi mi?
Bilmiyoruz. Daha yukarıya çıkmadığımız için bilmiyoruz hasar gelip oluşup oluşmadığını bilmediğimiz için. Bir şey değil.
Az önce saat 17.47'de Malatya merkez üssü olduğu bildirilen 5.7 şiddetinde bir deprem meydana geldi. Henüz e, net bilgiler ulaşmamış olmakla birlikte oldukça şiddetli e, depremi herkes fark etti. Herkes tedirgin oldu. Adıyaman'da şu anda herkes sokaklarda bir anda trafikteki yoğunluk da arttı. İnsanlar konteyner kentlerdeki ve evlerindeki yakınlarının yanına koşmaya çalışıyorlar. Herkes birbirini aramaya başladı. Arkamda gördüğünüz yerde bir dershane var. Aslında bu bölgede pek çok dershane var ve öğrenciler burada ders işliyorlardı. E, depremin meydana geldiği anda bu çocuklar da çok ciddi anlamda tedirgin oldular ve herkes aşağı indi.
Depreme evde mi yakalandınız?
Ha, yemekte o. Baba donduk, öldük o, ölsek kurtulduk o. Yine iki kere boş boşa.
Evinizde şu an bir hasar var mı? Depremden dolayı.
Bilmiyorum içeride de görmedik ki. İçeri geçmemişik ki, da buradayız burada. Ya, hiç sorma kaka, hiç sorma ya. Ölüm bizi öldü.
Yani mutfakta yemek yapıyordum. Birden ev sallanınca baya bir panikledik. Kendimizi aşağı attık.
Var mı evde herhangi bir problem?
Yok çok şükür sıkıntı yok.
Ben araba niye alayım? Olsun orada. Valla binanın önünde alak mı onu?
Deprem anını hissettiniz mi? Neredeydiniz?
Deprem anında kütüphanedeydik, ders çalışıyorduk birkaç arkadaşla beraber. İlk başta biraz yavaş yavaş salladı. Ondan sonra birden sert bir şekilde vurdu. Zaten o sırada arkadaşı falan sakinleştirmeye çalışırken direkt her şeyi alıp çıktık dışarı.
Siz normalde nerede yaşıyorsunuz?
Normalde evde.
Ailenizle iletişim kurdunuz mu?
Evet, aradım.
Var mı bir sıkıntı?
Yok çok şükür. Hepsi iyi.
O cümleyi tam kurar mısın? Ailemi aradım herhangi bir problem.
Ailemi aradım. Hiçbirinde çok şükür bir sıkıntı yok.
Teşekkür ederim.